Anneciğim senin o elindeki ne?
Çılgın çöp oyunu.
İnanmıyorum, nasıl bir oyunu bana gösterir misin? Dök bakalım içinden neler çıkacak acaba? Yusuf şimdi çok güzel bir oyun açıyor. Aa Yusuf neler çıktı? <laughs> O ne öyle bakayım? Ay gözlere bak, şaşı bakıyor ya. Bu bunun neyi? Motoru. O da neyi anneciğim?
Oğlu düz kafa.
Kapağı, evet. Bunlar da yanları. Hadi bakalım biz bunu kuralım, sonra oynamaya başlayalım. Çok eğleneceğiz. Oyuncağımız hazır. Burada kovamız hazır. Bekliyor içine çöp atmak için. Burada da kağıtlarımız var. Yusuf şimdi o kağıtları buruşturması lazım. Anneciğim nasıl yapacaksın biliyor musun? Bak ben sana göstereyim. Bak böyle. Gördün mü? Bu hale getirmen gerekiyor. Renkli renkli kağıtlarımızı buruşturuyoruz. Çöp gibi yapıyoruz. Ve şimdi çalıştırma zamanı. Bas anneciğim. Bas. Şimdi koyuyoruz yere. Başladı. Ay Yusuf nereye gidiyor? Yusuf uzaktan atman <laughs> lazım. Gidiyor gidiyor Yusuf, yakala. At içine bir tane, at içine. Ay takıldı orada.
Attı.
Attın mı, yaşasın. Ah, geri gidiyor. Hemen yeni bir tane kağıt getirmen lazım. Hadi çabuk çabuk, hızlı hızlı. Bu burada kaldı. Ay geliyor geliyor. Ay, Yusuf nerede kaldı? Nerede kaldı o? <laughs> Oraya takıldı oğlum. Öyle yol ver biraz. Ay ay ay.
Oo, attı.
Yusuf müthiş bir atıştı anneciğim o.
Ne yapıyor?
Bu burada kaldı ya. Kapağını açamıyor. Oğlum oraya girmesene, çöp kovası. Nereye giriyorsun?
Ne yapıyor? Ne
Anneciğim her yere girmeye çalışıyor ya. Her yere girmeye çalışıyor. Git bakalım, yürü. Yürü. Ay. <laughs> Yusuf.
Allah Allah.
Ah kapak gitti. Oh inanmıyorum. At bakalım şimdi içine, hazır kapaksız daha rahat atarsın. At bakalım. At at at. Yusuf hiçbiri olmuyor. İnanmıyorum.
Ama iki tane attı.
Nereye gidiyorsun? İki tane atabildin ya. Hem de kapağı kapalıyken attın onları. Ay nereye gidiyorsun? Hey. Bir tane de ben atayım. Bir tane kırmızı alıyorum. Şimdi denk getir. Ah gelmedi. Denk gelmedi ya Yusuf. Yapamadı. <laughs> Yakından atma. Hayır o sayılmaz. Hayır o sayılmaz. Hayır. <laughs> Uzaktan atacaksın.
Bir tane alayım o zaman.
Evet uzaktan at bakalım. Şimdi oradan atmayı dene. Oo gidiyor gidiyor. Ay Yusuf ne oluyor? <laughs> Bu oldu. Bu da oldu. Süpersin. Bir tane daha kırmızı alıyorum ben. Hop benimki olmadı. Çok fazla zor oldu. Aa niye kaldı orada? Dur bir dakika atma. Heh, gidebilirsin şimdi. Niye kaldı öyle? Çöp kardeş, çöpçü kardeş.
Herhalde çarpınca kendi tuşuna bastı.
Ha olabilir. Heh, evet galiba öyle olmuş, doğru. Hadi hop. <laughs> At bakalım. Anneciğim olmuyor. Bir daha, bir daha, bir Daha yakından, bir daha yakından at. Bu sefer yakından at. Yusuf. <laughs> Ya hiçbiri neden girmiyor? Allah'ım ya, sinir oldum. Ya bak yine girmedi. Gel bakayım buraya. Ay benim ayağıma dolanıyor bir de ya. Benim ayağıma dolanıyor ya. Yaramaz. <laughs> Yaramaz çöp kutusu. Atıyorum hop. <gasps> Benimki de olmadı anneciğim. 3 tane birden atma. Evet oldu. Çok eğlenceliydi. Doldu, içi doldu. Döküyoruz. Döktük hepsini. <laughs> Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın. <laughs> Bay bay.
Bye bye.